Arkadaşlar merhaba. 8. Çıkabilecek Tahmini Sorular serisi ile beraber sizlerleyiz. Bugün yine bu dönem çıkacak önemli sorulara bakacağız. Hemen arkadaşlar vakit kaybetmeden birinci sorumuza bakalım. Bakın bu dönem kimyasallar ile alakalı, özellikle de semboller ile alakalı bir soru bekliyoruz. Arkadaşlar bakın, sembolleri öğrenelim. Çünkü semboller ile alakalı birden çok soru soruluyor. Tamam mı? Taşınabilir bazı basınçlı tüp ve üzerinde bulunan semboller yukarıdaki gibi yer almaktadır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Öncelikle arkadaşlar sembolleri yazalım. Birinci sembol kanser yapıcı, sağlık için tehlikeli sembol olarak kullanılır. Sağlık için tehlikeli arkadaşlar. Sağlık için tehlikeli. İkinci sembol çevre için tehlikeli. Çevre için tehlikeli. Üçüncü sembol toksik, yani kuru kafa toksik, yani zehirli demek. Bakın buna göre yorum yapacağız. Hemen bakalım. Üçüncü tüp toksik madde olabilir. Bakın üçüncü tüp yani şurası toksik madde olabilir. Doğru arkadaşlar. A seçeneği doğrudur. Birinci tüpün üzerinde H300 zararlılık ibaresi olabilir. Arkadaşlar bakın H zararlılık ibareleri neydi? Şu şekilde yapalım. 200'den başlıyordu. H200, H300, H400. Arkadaşlar kodlamamız vardı. Ne kodlaması? Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi diyorduk. Bu M'ye Ç yazıyorduk. Yani arkadaşlar H200 fiziksel, F harfi fiziksel, H300 sağlık ibareleri, sağlığa zararlı ibare ve kodlar. Sağlık arkadaşlar Ç harfi oluyor üçüncüsü, çevre için zararlı oluyor. Bakın birinci tüpün içerisinde H300 yani sağlık ile alakalı bir ibare olabilir. Doğru arkadaşlar. Zaten ne dedik anlamı? Kanser yapıcı, sağlık için tehlike doğuran dedik. Dolayısıyla B seçeneği de doğrudur. İkinci tüpün üzerinde H400 zararlılık ibaresi olabilir. Arkadaşlar bakın ikinci tüp nedir? Çevre için tehlikeli. H400 ne? Çevre için zararlılık ve ibare kodları. Dolayısıyla C de olabilir. Doğrudur. D seçeneğine bakalım. Birinci tüpün içerisinde P500 önlem ibaresi olabilir. Arkadaşlar P önlem ibaresi 1'den 5'e kadardı. 1, 2, 3, 4, 5. Yani P100, P200, P300, P400, P500. Sınıflandırma, etiketleme, ambalajlama arkadaşlar yönetmeliğine göre.
H ibaresi bakın dikkat edin 2'den başlıyor. Dikkat edin buna. Ama P ibaresi 1'den 5'e kadar. Arkadaşlar kodlamamız neydi? Git Mehmet depoya bak. Yani P100 genel arkadaşlar. P200 tedbir. Bakın şuradan geliyor. Tedbir. P300 müdahale. Müdahale. P400 depolama. Depolama. P500 bertaraf etme. Burada birinci tüpün üzerinde P500 önlem ibaresi olabilir diyor. Arkadaşlar kanserojen bir madde olduğu için bertaraf et diyebiliriz. Bu da doğru. Bu da doğru. E seçeneğine bakalım. Üçüncü tüp karbondioksit olabilir. Arkadaşlar karbondioksit yangın söndürmelerde kullandığımız bir gazdır. Dolayısıyla zehirli olamaz çünkü günlük hayatta kullanıyoruz. Cevap Edirne. Tamam mı arkadaşlar? Bakın sembollerden, anlamlardan birkaç madde sorabilir ÖSYM bizlere. İkinci soruya bakalım. Arkadaşlar ağır metaller, hafif metaller. Bunlarla ilgili de bir kodlamamız var. Aşağıdakilerden hangisi ağır metaller sınıfında yer almaz? Kadmiyum, arsenik, cıva, kurşun, lityum. Arkadaşlar not alalım. Bakın sodyum, sodyum, lityum ve potasyum. Potasyum alkali metal olarak da adlandırılıyor. Bunlar arkadaşlar ağır metal değildir. Tamam mı? Zaten ÖSYM size soru sorarsa aşağıdakilerden hangisi ağır metaldir veya ağır metal değildir diye sodyum, lityum, potasyum bunlar alkali metal yani hafif metal olarak da adlandırılıyor. Bunlar dışında kalan genelde arsenik, kadmiyum, kobalt, krom, bakır, cıva, manganez, nikel, kurşun, kalar, titanyum ağır metaldir. Tamam mı arkadaşlar? Yani sizden bunu istiyorum. Bu üçünü öğrenin. Sodyum, lityum, potasyum yani S, L, P. Bunu öğrenin. Geriye kalan sınav formatında ağır metal sınıfına girer. Üçüncü soruya bakalım. Arkadaşlar önceki yıllarda hidrojen soruldu, metan soruldu, karbonmonoksit soruldu, hidrojen siyanür, hidrojen sülfür soruldu. Bu dönem benim kendi tahminim Fosgen'den soru bekliyorum arkadaşlar. Bakın Fosgen'den soru bekliyoruz. Hemen bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nda kimyasal silah olarak kullanılmıştır. Bakın unutmayın. Fosgen Birinci Dünya Savaşı'nda kimyasal silah olarak kullanılmıştır. Arkadaşlar kanserojenlik özelliği vardır. Bir de tahriş yapar. Tahriş yapan bir gazdır. Doğru. Renksizdir.
Küflü saman kokusuna benzer. Bakın tamamen fosgeni arkadaşlar anlatmış. Bu dönem fosgenden soru bekliyoruz. Sizler de fosgeni öğrenin arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda kimyasal silah olarak kullanılmış, tahriş yapıyor. Kanserojenik etkisi vardır. Renksiz ve kokusu küflü saman kokusuna benziyor. Fosgen dikkat edin, tahriş yapan gazdır. Amonyak tahriş yapan gazdır. Formaldehit tahriş yapan gazdır. Metan basit boğucu gazdır. Hidrojen sülfür çürük yumurta kokusuna benzer. Daha çok kanalizasyon işlerinde gözükür. Kimyasal boğucu gazdır. Tamam mı? Tekrar etmiş olalım. Dördüncü soru, bakın bu soru günün birinde mutlaka sorulacaktır. Bu dönem olmazsa diğer dönem, diğer dönem olmazsa diğer dönem. Neden? Çünkü ceiling herhangi bir zamanda aşılmaması gereken üst sınır değer geçen yıl 2023 yılında arkadaşlar hayatımıza girdi. Ceiling arkadaşlar tavan değer diyoruz herhangi bir zamanda. Bakın böyle bir soru karşımıza gelebilir. Çalışma süresinin herhangi bir anında çalışanın solunum bölgesindeki havada bulunan kimyasal madde konsantrasyonunun aşılmaması gereken üst sınırı ifade eden tanım nedir arkadaşlar? Ceiling. Cevap ceiling'tir arkadaşlar. Bu dönem sorulabilir. Sorulmasa diğer dönem mutlaka sorulacaktır. Çünkü 2023 yılında eklenmiştir kimyasal madde çalışmada sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğe. Dünya kullanıyordu ceiling'i. OSA, Amerika arkadaşlar kullanıyordu. Ülkemize de geldi. Şimdi arkadaşlar bakın bunları da öğrenelim. EINES bakın tek kelime tek cevap. Avrupa mevcut ticari kimyasal madde envanteri. Bakın E harfinden dolayı EINES. KAS tek kelime tek cevap. Kimyasal madde servis kayıt numarası. Bakın KAS kayıt arkadaşlar. TVA 8 saatlik belirlenen referans süre içerisinde ölçülen ve hesaplanan ağırlıklı ortalama. Mesela bir mesai saati 8 saat olarak alınıyor. 8 saat boyunca bu iş yerinde arkadaşlar ortalama gaz, metan gazı gibi. Stel gördüğümüzde 15 dakika mg bölü metreküp arkadaşlar basınçtaki maddenin miligram cinsinden miktarıdır. Ceiling tavan değer çalışma süresinin herhangi bir bölümünde, yani arkadaşlar herhangi bir bölüm, yani saat 13'ü 10 geçe fark etmez, saat 17'yi 10 geçe fark etmez. Herhangi bir bölümünde aşılmaması gereken maruziyet sınır değeridir. Önemli bir tanımdır. PPM'e bakalım. Bakın PPM önemli çünkü geçen dönem değil, ondan önceki dönem PPM'den soru soruldu. Nasıl? 1 metreküp havada bulunan maddenin mililitre cinsinden miktarıdır. Şimdi PPM ile alakalı bir soru çözelim. Bakın demiş ki hidrojen florür için 15 dakika yani stel değer sürede aşılmaması gereken maruziyet üst sınır değeri ile ilgili yönetmelikte hacimce 3 ppm olarak verilmiştir. Arkadaşlar şöyle yazalım. 3 ppm.
ppm. Buna göre 15 dakika yine süre aynıdır. Süreyle alakalı bir işlem yapmayacağız. 15 dakikalık bir sürede maruziyet sınır değerinin aşılmaması için 10 metreküp hacime sahip olan bir odada en fazla kaç mililitre hidrojen florür bulunabilir? Arkadaşlar bakın. Ppm neydi? Ppm değeri 1 metreküp havada bulunan maddenin mililitre cinsinden miktarıydı. Yani bu soru bu şekilde soruluyor. Ppm değeri verilmiş ya. 1 metreküp havadaki ppm değeri 3 ppm olarak verilmiş. 10 metreküpü istiyor. 10 metreküpte ne kadar bulunabilir diyor. Arkadaşlar yani burayı istiyor. Oran orantı sorusu, içler dışlar çarpımı sorusu arkadaşlar. Yani 10 çarpı 3 bölü 1 cevap 30. Tamam mı arkadaşlar? Bakın buna benzer soru geçen dönem değil ondan önceki dönem soruldu. Ppm verilmişse anlamı nedir? 1 metre küpte bulunan değerdir. Bakın burada 10 metreküpü istemiş. Yani şurayı vermiş, şurayı istiyor. Saygıdeğer arkadaşlar dikkatli olalım. Cevap Ceyhan'dır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.